Merhaba, bu bölümde size Samsung SSD 850 Evo'yu tanıtıyoruz. SSD'nin ne olduğunu diğer videolarımızda inceledik. Ne olduğunu biliyorsunuz ama bilmeyenler için şöyle en büyük farkını söyleyelim, bir hard disk ile SSD arasındaki fark ne? Mekanik disklere nazaran içinde hiçbir mekanik bileşenin olmaması. Bu fark yüzünden, yani içindeki mekanik bileşenin olmaması dolayısıyla çok daha hızlılar, çok daha dayanıklılar ve çok daha küçükler. Küçük olması sakın aklınızı karıştırmasın. SSD'lerin zaten yapım mantığı ve mekaniği bu. Bu boyutuna nazaran bir hard diskten çok daha fazla verimli performans alabiliyorsunuz SSD'lerde. SSD 850 Evo ve bir de abisi olan 850 Pro var. Peki Pro ile Evo'nun arasındaki fark ne? SSD Evo'nun birazcık daha ekonomik olması. En önemli farkı bu. 850 Pro SSD teknolojisinin geldiği en son nokta. Bu yüzden bu yetkinliği ve gelişmiş olma durumunda fiyatına birazcık yansıtıyor. Ama SSD 850 Evo'da abisinden çok fazla aşağıda kalmıyor. Bunu da ekonomik olma özelliğiyle zaten aradaki farkı kapatıyor. 850 Pro incelememizi izleyenler zaten aradaki farkı çok daha iyi anlayacaklardır ama izlememiş, incelememiş olanlar için şöyle söyleyelim. Evo'nun saniyede okuma ve yazma hızları 800 Pro'ya göre birazcık daha düşük. Çok minik farklar var. Evo'nun okuma hızı saniyede 540 MB. Yazma hızı ise saniyede 520 MB. Saniyede işlem yapabilme hızı ise 850 Pro'da 100 binlerdeyken Evo'da ise 90 binler civarında. Yani baktığımız zaman Evo'nun performansı zaten az bir değerde değil. Birçok rakibinin üst seviyedeki modellerinden çok daha iyi durumda. 850 Evo'nun 4 farklı modeli var kapasite anlamında. Birincisi 120 GB, 250 GB, 500 GB ve 1 TB'lık 4 farklı modele sahip. 1 TB'lık SSD haricindeki diğer bütün modelleri de Samsung'un kendi ürettiği MGX kontrolcüsünü kullanıyor. 1 TB'lık modelinde ise yine 850 Pro'da kullanılan Max kontrolcüsü teknolojisi mevcut. Samsung'un 850 Evo'da kullanmış olduğu Yonga teknolojisi ise 3 boyutlu V-NAND teknolojisi. Şimdi SSD'lerin içerisinde verileri sakladığımız bellek birimleri var. Yani bunlar yongalar. Bu yongalar ne kadar fazla olursa bu SSD'nin yüzey alanı o kadar büyümek zorunda kalacak. Ama biz şunu istiyoruz. Hızlı olsun, yüksek kapasitede olsun ve uzun ömürlü olsun ve aynı zamanda bu boyutta olsun.
Şimdi yonga sayısını arttırdığınızda bu boyut arttığı için istediğimiz bazı özelliklerden feragat etmek zorunda kalabiliriz. 3 boyutlu VNAND teknoloji sayesinde yüzey alanını genişletmeden bu istediğimiz bütün değerlere sahip olabiliyoruz. Daha önce 850 Pro'da pasta örneğini vermiştim. İsterseniz 850 Evo için de bunu tekrarlayabiliriz. Yani şöyle düşünün. Yapmış olduğunuz pastadan bir dilim aldığınızda standart bir ölçüye ve boyuta sahip olursunuz. Ama pastanızın yüzey alanını geliştiremiyor, katlarını genişletebiliyorsanız kestiğiniz, aldığınız bir dilim çok daha büyük olur. Yine 850 Pro'da var olan yazılımlar var 850 Evo'nun içerisinde de. Bu yazılımlar Magician yazılımı, yani SSD'nin içinde bulunan bütün birimleri rahatlıkla kontrol edebildiğiniz, kolay kullanılabilir arayüze sahip, SSD'nizdeki verileri silmek için, yedeklemek için, güncellemek için ya da bakım yapabilmek için kolay ulaşıma sahip olan bir kontrol paneliyle birlikte geliyor. Bu yazılımla Rapid modu açabiliyorsunuz. Bu yazılımın içerisinde bulunan Secure Erase sayesinde SSD'nizdeki verileri tamamen ortadan kaldırmak istediğinizde rahatlıkla tek bir tuşta rahatlıkla silebiliyorsunuz. Şimdi SSD'ye geçen kullanıcılar için en büyük sıkıntılardan bir tanesi mekanik hard disklerdeki verilerini SSD'lere aktarma sorunu. Bazen veri kayıpları yaşanabiliyor bu transferlerde ya da hız problemi, bazı verilerin alınamaması gibi durumlar olabiliyor. Bunun için de Samsung'un yine kendi geliştirmiş olduğu çok başarılı bir yazılım var. Data Migration yazılımı. Bu yazılım sayesinde eski hard disklerinizden yeni aldığınız SSD'lerinize bütün verilerinizi rahatlıkla transfer edebilirsiniz. Günümüzde çok istediğimiz ve özellikle önem verdiğimiz durumlardan bir tanesi de verilerimizi koruma. Bunu bazı yazılımlarla yapabiliyorsunuz, şifreleme algoritmalarıyla yapabiliyorsunuz ama SSD'nin kendi donanımından gelen AES 256 bitlik şifreleme donanımı sayesinde, sistemi sayesinde verilerinizi rahatlıkla koruyabiliyorsunuz. Bu özelliği isterseniz kullanabilir, isterseniz kullanmayabilirsiniz. SSD'nin modeline göre kullanabileceğiniz 1 GB'lık tampon belleği var. Artı olarak Rapid modda açarsanız bu sefer sistem belleğini de kullanabiliyorsunuz. Bu sayede bütün işlemlerinizi eğer bu modları aktif hale getirirseniz bütün işlemlerinizi çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada önemli bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Yeterli miktarda eğer sistem belleğine sahipseniz bu modu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sizler için yapmış olduğumuz performans testlerinde Samsung'un bize sunduğu ve iddia ettiği bütün performans rakamlarına ulaştık. Bununla ilgili aklınıza herhangi bir sorun gelmesine gerek yok. Samsung SSD 850 Pro'da 2 milyon saat çalışma ömrü öngörüyordu. Burada ise yani 850 Evo'da ise 1,5 milyon saat. Şimdi arada yine çok küçük bir fark var ama yine şunu hatırlatmak fayda var.
Samsung bütün bu değerlendirmeleri gündelik kullanımımızda aslında bizim zaten ulaşamayacağımız ya da ulaşmayacağımız değerler üzerinde yapmış. Yani siz bu SSD'yi aldığınızda ömrüyle ilgili herhangi bir aklınıza takılması gereken bir şey yok. Ömrü gayet uzun ve yeterli. Eğer siz de Samsung'un kendi geliştirmiş olduğu teknolojilere sahip olmak istiyorsanız, bugün piyasada bulunan en iyi SSD'lerden birine sahip olmak istiyorsanız ama 850 Pro'dan daha ekonomik bir SSD arıyorsanız Samsung SSD 850 Evo tam size göre.